I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. Let's free fall. Let's free fall.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir Metin iki P V P server tanıtacağım. Ejha iki. Oyun içerisine geçmeden önce sitesi, Discord'u ve yaptığı reklamlar hakkında sizi bilgilendireceğim. Neden yaptığı reklamlar hakkında sizi bilgilendiriyorum? Çünkü bir server ne kadar çok reklam yaparsa o kadar çok oyuncu gelir. Ne kadar çok oyuncu gelirse o kadar açık kalır. Öyle iki günde kapanan serverlardan olmayacağı yaptığı reklamlardan bile belli. Öncelikle Google'a geldiğimiz zaman direkt Metin iki P V P yazdığımız zaman başka hiçbir şey yazmanıza gerek yok. İlk sırada karşımıza çıkıyor gördüğünüz gibi. Onun dışında Forum Türk Momo, Türkiye'nin en büyük Metin iki P V P server tanıtım sitesi. Giriyoruz. Da gördüğünüz gibi mouse'u daha aşağı bile kaydırmadım. Direkt karşımıza çıkıyor. Gelelim sitesini tanıtmaya. Sitesini uzun uzun tanıtmayacağım size çünkü sitesinde A'dan Z'ye her şeyi zaten detaylı bir şekilde anlatmışlar. Onun dışında sitesinde burada anlamadığınız bir kısım olursa diye de ekstra olarak wiki kısmını eklemişler. Hiç Metin iki ile ilgisi olmayan bir kişinin bile buraya gelip Metin ikiyi anlayıp çıkması mümkün. O yüzden direkt Discord kısmına geçeceğim. Discord'umuz bu şekilde arkadaşlar. Discord'da bakım notlarını, duyuruları, çekilişleri, mini wikileri görebilirsiniz. Hatta aktif çekilişimiz var. Ona da katılabilirsiniz. Facebook'a giriyoruz. Gönderiyi beğenip yorum yapıp Discord adresinden şuraya gelip şu <laughs> o değil. Şu tuşa bastığınız zaman, ben zaten katıldım. Tekrar bastığım zaman gördüğünüz gibi düşüyor. Bastığınız zaman e, çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çekilişin son üç günü var. E, acele etmenizi öneririm. Onun dışında Discord'da gördüğünüz gibi öneri, istek, merak edilenler, müzik kanalı, yayıncı bildiri kısmı var. Ee, dediğim gibi reklama çok fazla önem verdiler. Bir sürü yayıncı, YouTuber, Twitcher, gördüğünüz gibi herkesin videosu var. Onlara da buradan bakabilirsiniz. Haydi geçelim oyuna. Arkadaşlar başlangıç bu şekil. elli beş level başlıyorsunuz. Ee, özel eşya iki itemleriyle beraber. Ee, altmış ortalama bir silahla başlıyorsunuz. Altın setiniz var. Canavarlara, metin taşlarına karşı güçlü. Binek olarak altın kedi bineği veriyorlar. Ee, bildiğiniz gibi oyundaki en hızlı binek. Fakat hızı yavaşlatılmış. Ee, sebebi ise çok hızlı gittiğiniz zaman oyun otomatikman kendisi geri attığı için sizi bunun önüne geçmek için. Ondan sonra perma şebnemlerimiz var. Altın set yüzüğümüz. Ee, altın set kedisi var. Şöyle şirin bir şey.
Ee, yeteneklerinizi direkt buradan oyuna girdiğiniz zaman geliştirebiliyorsunuz. Statü vermeyi de hızlı bir şekilde yapmak için sağ taraftan mor tuşa basabilirsiniz. Ee, yetenekler G bir başlıyor. Ee, Max Skill Perfect. Ee, onun dışında boss takip sistemleri var. Gördüğünüz gibi C H kaçta, hayatta mı, ölü mü, ne zaman dirilecek ve içlerinden neler çıktı. Aynı şekil e, zindan takip sistemimiz mevcut. Arkadaşlar hazır bosslardan bahsetmişken içlerinden çıkan sandıklar, sandıkların içinde ne var, farm kapsülleri, bunları da inceleyelim birer tane örneklerle. Şeytan sandığından başlayalım. İçinden neler çıkabiliyor. Hızlı bir şekilde. Kristal sandığı, Hidra sandığı, kostümler, metin taşlarına yüzde kırk güzel buff, Jotun, Nemere, Razador, Lucifer. Ee, farm kapsülleri var. Bunlar metin falan kestikçe düşüyor. İçleri bu şekil. Levelleri var. Kestiğiniz metne göre düşüyor. Hadi geçelim N P C'lere. N P C olarak silah, zırh satıcısını falan anlatmayacağım. Oralarda çok önemli bir şey yok. Ee, buralarda ensesi kalın hacı abimiz var. İçerisinde gördüğünüz gibi eventteki eşyalar, perma şebnemler mevcut. Onun yanında Gaia Market var. Gaia ile alabileceğiniz güzel bufflar var buralarda. Hepsini inceleyebilirsiniz oyun içinde. Yan tarafa geçtiğimiz zaman taş yükseltme. Gördüğünüz gibi hiçlik taşı istiyor. Hepsi. Artı beş basmak için. Mücevherler, efsanevi bileklikler. Aynı bu şekilde hepsinin yükseltmelerinde hepsinde aynı şeyi istiyor. Silah olarak Zodiac var. Gördüğünüz gibi zehirden değişiyor ve istediği eşyalar aynı. yirmi tane bileme taşı, yirmi tane dönüşüm parşömeni. Farmlık zırhlar.
Ateş ayakkabısı, Zodyak zırh. Ateş ayakkabısı elli tane kesim örneği, elli tane mavi boya, elli tane ağır kemer, on tane dönüşüm parşömeni istiyor. Zırhlar aynı şekil, yirmiye yirmi. İç itemler kısmında canavar seti var. Ee, kemer olarak ruh kemeri var. Bu şekil. Ejderha pençesi, ejderha pulu istiyor. Aura sistemini e, siteden öğrenebilirsiniz ne olduğunu. Detaylı bir şekilde anlatılmış oradan. V S'lik iç itemler var. V S'lik zırhlarda okyanus ayakkabısı istedikleri. Silah olarak da runik kılıç ve benzeri. Gördüğünüz gibi istediği eşyalar aynı. Sadece buradaki kısım değişiyor. Perma cevherler mevcut. Gördüğünüz gibi hiçlik taşı istiyor bir tane. Siyanit eşyaları var burada. yüz beş level. on tane mor akik, on tane kırmızı, on tane yeşil, on tane mavi istiyor. Onun dışında size gösterebileceğim N P C olarak cevher satıcısı var. Adından da anlaşıldığı gibi buradan cevher alabiliyorsunuz. Biyolog malzemeleri var. Satıcı da bu şekil. Rüzgarın ayakkabıları burada size süreli verilmiş fakat depodan ücretsiz bir şekilde, satıcıdan ücretsiz bir şekilde bunu alabilirsiniz. Onun dışında Metin iki zamanlarında birçoğumuzun hayallerini yıkan bir abi var burada. Açtığımız zaman içinden ejderha zırhları çıkıyor. Ee, N P C tanıtımı olarak başka gösterebileceğim bir şey şu anlık yok. Onun dışında metin kesmeye geçelim. Evet arkadaşlar, vadiye geldik şimdi. Ee, damage denemesi yapacağız. Onun dışında Discord'da en çok sorulan sorulardan bir tanesi de Lycan karakteri düz vuruş kaçırıyor mu? Oto atak kaçırıyor mu? Ee, kesinlikle kaçırmıyor arkadaşlar. Fixlendi, hem onu göstermek için hem metne kaç K vurduğumuzu öğrenmek için deneme yapalım hep birlikte.
Kritik on sekiz K, normal on K. Bu Lycan karakteri için bu savaşçı karakterlerde hava kılıcını bastığınız zaman yirmi yirmi bir K'ya kadar rahat bir şekilde çıkıyor. Server akşam sekizde açılıyor otuz Ekim. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.